Gündemdeki gelişmeleri değerlendirmek üzere AK Parti Milletvekili Sayın Erol Kaya stüdyomuzda, kendisiyle gündemdeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz yayınımıza.
Kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Maalesef güzel günlerin içinden geçmiyoruz. Terör olayları ve gündemimizde tabii ki bu terör olayı, bu hain saldırı, bu menfur saldırı ile ilgili olayın yapılış açısından ve sonrasında ortaya çıkan gelişmelerle ilgili neler söyleyeceksiniz Sayın Kaya?
Ya şimdi tabii çok şey söylendi. Belki halen de söylenmesi de gerekiyor. Ben olayı iki açıdan değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Birincisi, yani terör örgütü PKK'nın ne yapmak istiyor, hedefi, yöntemi, süreçteki evrildiği, geldiği noktaya bakmak gerekir. İkincisi de bir şekliyle teröre üstü kapalı veya açık destek veren siyasetçiler, akademisyenler, STK'lar gibi örtülü destek veren insanlar açısından değerlendirmekte fayda var.
Evet.
Şimdi İngiliz bir gazete Cemil Bayık terörün işte şimdiki PKK'nın lideri olan bir beyanatı var. Diyor ki bizim mücadelemiz Erdoğan'ı devirmek ve AK Parti hükümetini indirmek mücadelesidir diyor. Yeni bir beyanat, yani 2 gün önce de. Ve Cemil Bayık diyor ki eğer biz başarısız olursak demokrasi kaybetmiş olacak.
Hı hı.
Herhalde Türkiye bir akıl tutulması yaşıyor. Yani geçmişte 28 Şubatçıların yaptıklarından medet umanlar bugün Türkiye'de maalesef PKK'dan medet ummaya başladığı bir döneme evrildik ki böyle bir açıklama var. Şimdi Türkiye'nin son 3 veya 4 yılına baktığımızda hakikaten terör örgütünün lideri bugün hükümeti devirmek istemesi, acaba geçmişteki süreç nasıl diye bakarsak şunu görürüz. 2000 hatırlarsanız 12'de MİT krizini yaşadık.
Evet. Evet.
MİT krizinde Oslo süreciyle ilgili belgeler deşifre edildi ve MİT ile ilgili bir savcımız, şimdi Saadettin soyadı Sarıkaya'dı zannedersem, Almanya'ya kaçtı daha sonra. Bu arkadaşımız MİT Başkanı Hakan Fidan'a, dolayısıyla oradan da hükümete yürüyerek bir hukuk içerisinde darbe yapmaya kalkmıştı. Arkasından gezi olaylarını biz yaşadık. İşte 12 tane ağaçtan yola çıkanlar şehirleri yakıp yıktılar. Dolmabahçe'ye, Başbakanlık ofisine yürümeye kalktılar. Ve gezi olaylarında biz HDP'yi görüyoruz. İşte özellikle Sırrı Süreyya Önder orada baş aktördü. Hem meclisteki konuşmalarıyla. CHP'yi görüyoruz, ÖDP'yi görüyoruz, LDP'yi görüyoruz. Ne kadar marjinal ve İşçi Partisi'ni görüyoruz filan.
Evet.
Bunları görüyoruz. Dolayısıyla gezi olaylarında hedefine baktığımızda bir hükümet devirmeye çalışma
Yani bir darbe teşebbüsü.
darbe teşebbüsü olarak görmek mümkün. Gezi olayları 13 Haziran'da Taksim boşaltıldı ve 16 Haziran'da hatırlarsanız Kazlıçeşme'de yeni ya da yeni ismiyle Yeni Kapı miting alanında dev bir miting, yani 2 milyona yakın insanın katıldığı dev bir miting yapıldı. Ve bu mitingle birlikte olay bertaraf edildi. Yani millet MİT olayını parlamento millet adına parlamento çözdü. 13 şeydeki gezi olaylarında millet çözdü. Arkasından 17-25 Aralık'a bakıyoruz.
Tam bir darbe girişimi.
Dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan diye savcının daha yani hükümet düşmemiş, başbakan görevde, darbe yapılmış, iş bitmiş ve fezleke hazırlanmış dönemin başbakanı. Dönemin başbakanı demek işte dönemin başbakanı şimdi kime denir? Tansu Çiller'e denilebilir, Mesut Yılmaz'a denir. Böyle bir tabloyu görüyoruz. Arkasından Selahattin Demirtaş'ın asla bu milletin affetmeyeceği 6-7-8 Ekim olaylarını 2014'te görürüz. Bütün Kürt halkını sokağa çağırmasını seyrediyoruz ve başarısız oldular. Hemen arkasından biz bunu da yerel seçimlerdeki AK Parti'nin başarı performansı Cumhurbaşkanlığı seçimiyle bu süreçte savrulduğunu görüyoruz. Arkasından 7 Haziran seçimi, 7 Haziran'dan sonra koalisyon çıkması, hemen öncesinde hemen sonrasında bizim darbe severler ya da terörist sever gazetecilerin Kandil'deki yaptığı röportajların o utanç vesikalarını hep birlikte hatırlıyoruz. Şimdi bu tablo bize 7 Haziran sürecinden sonra işte çözüm sürecini de tartışmaya açtığı bir süreçtir.
Doğru muydu, yanlış mıydı vesaire.
Evet, yani burada bu tabloyla birlikte hemen 7 Haziran'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam yine Cemil Bayık herhalde Temmuz ayının birinci haftası ya da ikinci haftasının başıydı. Çukur kazmaya öz yönetim halkı şehir isyanlarına davet etti. Arkasından Figen Yüksekdağ, HDP eş başkanı, biz sırtımızı PKK'ya ve PYD'ye dayadık açıklaması geldi.
Biz sırtımızı Kandil'e.
20 Temmuz'daki bu açıklamadan hemen sonra Suruç'u yaşadık. Biz 20 Temmuz'da Suruç, arkasından Şanlıurfa Ceylanpınar'da iki polisimiz şehit edilmesi ve 10 Ekim Ankara tren garı saldırısını görüyoruz. Sonuçta 1 Kasım seçimlerinde millet hesabı millet görünce herkes kuyruğunu toparladı ve şey yaptı.
Yani bu kadar bahsettiğiniz olaydan sonra milletin kararı hangi yönde olduğu ortaya çıkmış oldu.
Evet, ondan sonra pkk yani terör örgütü yeni bir şeye evrildi ve şehir, yani kırsaldan şehire inme teşebbüsünde işte Silopi'de, Cizre'de, Efendim Sur'da.
Sur'da.
Burada da tutunamayınca, daha doğrusu burada da ordunun ve güvenlik güçlerimiz karşısında, polisin karşısında mağlubiyeti olunca şimdi yeni bir şey denemeye çalışıyor. Şehirlere terörü yansıtmaya, büyük metropollere, işte 12 Ocak'taki Sultanahmet'i ya da hemen arkasından 17 Aralık Ankara Merasim Sokak, işte 13 Mart'ta birkaç gün önce de büyük bir bizi acıya gark eden Ankara Kızılay'daki 37.
Metropol şehir. 5 ayda 3. patlama Ankara'da.
Biz burada şunu görüyoruz. Peki terör bu süreci böyle evrilirken millet ne yapıyor? Milletin durduğu yer sağduyulu yer. Kürt halkı devletin yanında durdu. Zaten pkk terörünün Doğu ve Güneydoğu'da barınamamasının altına yatan neden? Hatırlarsanız Diyarbakır'da miting olacağı zaman 500 bin, 1 milyon, 1,5 milyon insanlar toplandı. İşte Van'da 200-300 bin, Mardin'de birkaç yüz bin insanın toplandığı yerde. İşte Sayın Demirtaş şeye gitti. Hiçbir eylem olamadı. En son Cuma namazına tövbe etmek için herhalde oraya gitti. 200 kişiyle yürüyüşler yapıldı, bir noktaya geldi.
Evet.
Kürt halkı devletinin yanında, milletinin yanında ve bu ülkenin birliği yanında durdu. Bu tabloda siyasetçiler nerede durdu diye baktığımızda ya da gazeteciler nerede durduğumuza baktığımızda birkaç utanç vesikası var. Onlardan bir tanesi efendim pkk Kandil'de sigara izmaritlerini bile yerlere atmıyor. O kadar çevreciler ki, yani insan öldürmek nasıl bir, yani insan öldüren bir örgütle, bir katil örgütle sigara izmaritini yere atmıyor diyen bir gazetecimizdeki yazarımız bunu aldı ve bu ülkeye yani sanki çok iyi bir şeymiş gibi sundu. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Yani bu terörü besleyen, şımartan, onu bu toplumda meşru göstermeye çalışan kim olursa olsun, ister siyasetçi, ister STK, isterse akademisyen olsun. Bunların nefes alacak alanların daraltılması lazım. Yani tükürcüğümüzle gerekirse boğmamız gerekir.
Evet.
Millet olarak böyle aymazlık, yani siz Ankara'da insan katleden, İstanbul Sultanahmet'te turistlere karşı katliamlar yapan bir örgütü, çevreci örgüt, sigara izmariti atmıyor, ne kadar iyi insanlar filan diye parlatmanın, işte Cemil Bayık'la yapılmış röportajları bu topluma taşımanın utanç vesikaları olarak siyasi tarihimize geçtiğini göreceğiz.
Peki asıl hedef ne Sayın Kaya? Yani bunu net bir biçimde soruyorum. Yani hakikaten burada bu noktada asıl hedef ne? Türkiye'nin tamamı kesin. Ama asıl hedef AK Parti mi?
Ben burada AK Parti'nin hedef olduğunu düşünmüyorum. AK Parti yerine bir başka parti de olsa bu bir darbe, yani şimdi 28 Şubat'ta ne umuyorlarsa, yani biz meşru yollardan halkın desteğiyle siyasal iktidara gelemeyenler Bir şekliyle bu dinozorlar, yani gazeteci dinozorlarımız var. İşte kandile çıkıp da mermileri eline alıp utanmadan, sıkılmadan, o ne kadar da ağırmış, falan falan, ne kadar muhteşem falan deyip de o mermilerle bu insanların öldüğü, toplumumuzun Ankara'da şurada burada öldüğünde halen gazeteci olarak da televizyonlara çıkıp utanmadan, sıkılmadan yazan insanların hakikaten bu memlekette hesap vermesi gerekiyor. Hedef bu ülkedeki meşru yönetimlerin tasfiye edilmesidir. Ve buna bir şekilde işte Gezi'de başlayan, MİT'te devam eden, 6-7-8'in olayında devam eden, aynen devam ediyor.
Aynı darbe girişimleri devam etmek. Şimdi buyurun.
Şimdi bir başka husus, siyasetçilere baktığımızda Sayın Kılıçdaroğlu çukur kazan arkadaşlar diye seslendi. Çukur kazanları seslendi.
3 ay önce.
Milletvekili, HDP'deki milletvekillerinin bir kısmı silah sevkiyatı yaptığını görüyoruz. Terörist taşımasını görüyoruz. Yani katilin, canlı bombanın cenazesine gidip bu toplumun yüzüne baka baka efendim katillerle aynı fotoğrafları verilmeye çalıştığı bir süreç yaşıyoruz. İşte dokunulmazlık süreci bunun beraberinde tartışıldığında, yani ben şunu ifade edeyim. İşte Fransa'da halen olağanüstü halin Paris ve bölgede devam ettiği bir tabloda, acaba bunlar Fransa'da böyle akademisyenler acaba böyle bir bildiri devletine katil diyen, devletini efendim cinayetle suçlayan ve PKK'ya bir tek cümle, teröriste bir tek cümle söylemeyen bu aymazlar acaba dünyanın, yani gelişmiş ülke dediğimiz ya da bize demokratik ülke diye yutturdukları, yani dün İspanya'da da gördük PSV taraftarlarının Suriyeli mültecilere yaptıklarını, işte o modern medeni ülke denilen tabloyu da gördük.
Evet.
Ben bunu orada yapmaları mümkün değil. Yaşatmazlar sizi. Ne gazeteci kimliğinizde, ne akademisyen kimliğinizde, ne de siyasetçi kimliğinizde yaşatmazlar.
Evet. Efendim burada bir araya girerek hemen bir soru sorayım. Bugün 22. Muhtarlar Toplantısı'nda Sayın Cumhurbaşkanı önemli konulara değindi. Ve HDP'lileri artık siyasi aktör olarak görmediğini ifade etti Sayın Cumhurbaşkanı. Ve parlamentonun derhal harekete geçmeye çağırdı. Sayın Cumhurbaşkanı terörle mücadele konusunda dünyayı da ikiyüzlülükle suçladı ve bir kez daha terörün tanımının değişmesi gerektiğini ifade etti Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi bu noktada HDP'yi de biraz konuşmak lazım bu noktada. Baştan beri kronolojik olarak gayet güzel anlattınız bütün yapılanları ama bu noktada tabii son açıklamaları da var HDP'nin. Sayın Cumhurbaşkanı da bugün muhtarlar toplantısında artık siyasi bir aktör değildir, siyasi aktör olarak sayılmamalıdır diyor HDP. Ve buradan da tabii dokunulmazlık ve fezlekelere girmek isterim. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Dokunulmazlıklarla ilgili daha önce DEP'li milletvekillerinin yaşadığı hakikaten kabul edilmez bir tabloydu. Hasan Mezarcı ve birçok insan daha dokunulmazlığı kaldırılmadan evlerine tutuklandığını gördük. Geçmişte yaşadık. Bunları kabul edecek şeyler değildi. Ama bugün öncelikle yani dokunulmazlığın yasama dokunulmazlığı tanımı kürsü masumiyetidir. Milletvekili kürsüdeki konuştukları ya da parlamento milletvekili kimliği konuştukları fikir olarak ifade ettikleri oylamalardaki tavır ve davranıştan dolayı sorgulanmaması söz konusu. Bunun dışındaki yani geçmişte iç tüzük ve anayasa bazı koruma kalkanları da getirmiş. Yani yargılanmalarıyla ilgili ama bugün kimse kusura bakmasın. Yani siz kürsü masumiyetinin fikir serdetmek, oy kullanma ilgili masumiyetinizi teröristlere silah taşıma noktasına taşıyorsanız bu içimizi acıtır yani. Bunu kabul etmemiz mümkün değil yani.
Bir de taziye çadırı var tabii.
Siz teröristlerin cenazelerinde bu milletin şehit evlatlarının gözünün içine baka baka o katillerin aynı fotoğrafı veriyor, onların fotoğrafını yüceltmeye kalkıyorsanız bu milletin birliğine ve beraberliğine hangi şehirde olsun karşı efendim bölücülük faaliyeti demektir ve çok ağırdır bu. Dolayısıyla buradaki dokunulmazlık sınırının yine sağduyuyla, yine akli selimle, kılı kırk yararak her bir insanın yaptığı suçların da gerekirse dosya dosya, gerekirse başka yöntemleri de dikkate alarak bu süreçte bu milletin beklentilerine mutlaka cevap verilmelidir.
Çok iyi incelenmesi lazım diyorsunuz. Yani çok detaylı ince.
Yani ben öyle bir hissiyatla işte hemen böyle bir aman asalım keselim, asla böyle bir şey olmaz. Ve bu memlekette şunu söyleyeyim, yani geçmişten bugüne kadar geldiğimizde işte biz paralel terör örgütünün yaptıklarını gördük, Gezi olaylarındakini gördük. Bugüne kadar hepsine sağduyulu davranıldı. Yine aynı sağduyuyla ama yani hiç kimsenin yanındaki yaptığı kendisine kalacak diye böyle bir şey söz konusu değil. Milletvekilliği demek teröriste destek vermek, bu ülkenin askerini, polisini öldürmeye kalkanları taşımak falan değildir. Kimse kusura bakmasın.
Evet.
Ha bunu yaparken de bu suçu işleyenlerle bir genelleme yapmak doğru değil.
Peki Sayın Kaya şunu sorayım.
Ayıracağımızı da ifade edelim.
HDP bu hain menfur saldırı ile ilgili bir kınama gerçekleştirdi. En azından bir söylemi var. Bunun samimiyetine ve inandırıcılığını nasıl buluyorsunuz? Şöyle de bir konu var. Hani bunu çok daha önceden eğer defalarca tekrar edilseydi bu olay belki inandırıcılığı olabilirdi ama şimdi söylenmesinin pek bir inandırıcılığı yok deniyor kamuoyunda. Siz ne diyorsunuz, siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Yani gerek son Ankara hadisesi, gerek ondan önceki bombalama hadiselerinde insanları kaybettiğimiz hadise meclisimizde iki defa şey yayınlandı. Yani bildiri yayınlandı parlamento olarak, milletin yasama organı olarak ve bu bildiriye AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve MHP imza koydu ve ortak bir bildiri olarak yayınlandı.
Hı hı.
HDP her ikisini de koymadı.
Evet.
Yani dolayısıyla yani samimi bulduğumu ifade edemem. Çünkü meclisteki tavır ve davranışlarında da biz bu samimiyeti görmedik.
Ama
İşlerinde samimi arkadaşlarımız olabilir. Ama siyaset yapan bir partinin genel idaresi olarak biz samimi bulduğumu ben söyleyemiyorum. Çünkü yani beni inandırıcı gelmediğini ifade edemem.
bir
Eğer olsaydı o da 550 milletvekili adına imza atardı.
birlik ve beraberlik noktasında Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Sayın Davutoğlu ile bir araya gelmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu noktada bazı söylemleri falan, yani bu birlik beraberlik noktasında önemli bir tablo gösterdi tüm dünyaya da. Bu zaten olması gereken bir tabloydu. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzeldi. Yani zaten Sayın Davutoğlu da Milliyetçi Hareket Partisi liderinin bu isteğini geri çevirmeden hemen zaten güzel bir görüşme gerçekleştirildi. Birlik beraberlik noktasında. Bunlar güzel tablolar değil mi Sayın Kaya?
Yani bu ülkenin ihtiyaç duyduğu tablolar. Ben aslında Türkiye için üzülerek ifade edeyim. Yani biz Suruç'u yaşadığımızda Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu bütün siyasi parti liderlerine hep birlikte oraya gidelim ve terörü lanetleyelim, teröristi lanetleyelim, terör örgütlerini lanetleyelim dedi. Ama maalesef bu sıcak karşılık bulmadı. Oysa Fransa'da biz Charlie Hebdo ve diğer terör hadiselerinde bütün dünya liderlerini, yani 50'ye yakın devlet başkanı orada gördük.
Evet.
Ne olur ya? Yani bu ülkenin birliğine, beraberliğine ve bu ülkenin geleceğine mayın koyan, dinamit koymaya kalkan kim olursa olsun, hangi düşünceden, hangi meşrepten, hangi mezhepten, hangi dinden olursa olsun ona karşı tavır koymak bir insanlık borcudur. Bir insan olma erdemidir. Biz bunu bu ülkede maalesef siyasi partilerimizde bulamadığımızı ifade edeyim. Bırakınız siyasi partileri, ya bir parlamentodaki grup başkan vekilleri hiç olmazsa bir imza atsın. Hani liderler yapmıyor bunu. Orada bile HDP'yi ben samimi bulmadığım ifade edeyim. Tabii ki CHP'nin bu bildirideki ve açıklamalarında dikkate almak gerekir ve bu noktada önemsemek gerekir. MHP'nin duruşunu ve özellikle teröre karşı ifadelerini dikkate almak ve değerli bulmamız gerektiğini ifade etmemiz gerekir.
Şimdi terörden biraz da dış politikaya şöyle bir baktığımızda onunla ilgili de bir iki söz söylememiz gerekiyor. Rusya ilişkileri noktasında Rusya'nın Suriye'den geri çekilmesi dünyayı hayrete düşüren bir durum oldu. İşte İngiliz basınında çok yer aldı bu konu. Kimse bir anlam veremiyor. Bir şaşkınlık var. İlişkilerimiz de normalleşmiyor ama ilerideki günlerde normalleşeceğiyle ilgili bazı sinyaller var. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz efendim?
Yani tabii Rusya ile yaşadığımız uçak, yani önce Türkiye-Rusya ilişkileri açısından baktığımızda ben Rusya'da önemli yatırımları olan Bir beyefendi, sanayicimizle, iş adamımızla biraz sohbet etmiştim. Ne olur, ne bitiyor falan diye. O çünkü aynı zamanda ortakları itibariyle bölgeyi daha yakından biliyordu. Bana şöyle bir şey söylemişti. Erol Bey 6 aya kalmaz her şey düzelir falan demişti. Ben inanamamıştım. Yani gerek Rusya'daki basında ve devlet başkanlarının falan açıklamaları, bakanların açıklamaları çok sert falan.
Sert açıklamalar falan.
Hiç dedi Erol Bey rahat ol dedi. Yani birkaç ay sonra görürsün falan. Dedim ki sen etkilenmedin mi? Etkilendim dedi. Yani benim de ihracatım durdu. Sonradan aradan bir ay veya 1,5 ay falan geçmişti. O benim telefonla aradı. Erol Bey dedi, ben sana demedim dedi falan. Dedim ki abi hayırdır? Biz dedim daha hala şey değil. Ben dedi ihracatıma başladım dedi yani. Evet. Dolayısıyla göreceksin birkaç aya kadar her şey normale dönecektir falan dedi. Ve hakikaten gördük işte son açıklamalara baktığımızda Türkiye-Rusya ilişkileri normalleşmeye başladığını ifade edelim.
En azından biraz yumuşama varmış gibi.
Rusya'nın Suriye'deki tavır ve davranışında şunu ifade etti Sayın Putin. Biz Suriye Devlet Başkanı bizi çağırdı ve onun için gittik. Tabii diplomatik bir dil değil ama hadi oradan diyesim geliyor.
Evet.
Yani sizi Ukrayna'ya kim çağırdı yani? Ukrayna'da ne işiniz vardı yani? Ukrayna'da gittiniz, Kırım'ı ilhak ettiniz filan. Böyle bir şey yok. Ve Rusya üzülerek ifade edelim, kendi silah depolarındaki tarihi dolmuş ne kadar silah varsa onları Müslümanlar üzerinde kullandılar. Asla bunu biz unutmayacağız. Ve orada efendim işte IŞİD'le mücadele ediyoruz, DAEŞ'le mücadele ediyoruz. Asla bir şey yok. Orada maalesef Suriye'ye karşı ittifak yapmış olan, devlete, Suriye rejimine karşı ittifak etmiş olan muhalif güçlere karşı bunları kullandı. Halep'te kullandı, bir diğer şehirlerde kullandı. Herhalde silahlarını atacak silahlar bitti. Zaten dolardaki şeydeki, petroldeki düşüş, ekonomik krizi.
Belki de bir gizli anlaşma olabilir diyorlar ama.
Evet. Ben onu bilemem ama insanların sözleri değil, fiillerine bakmak gerekir. Rusya'nın tabii sürdürülebilir bir politika değildi. Yani oradaki şeyi. Şu andaki çekilmesi tamamen çekilmediği müddetçe, Suriye sulhü sükûna ulaşmadığı müddetçe, işte orada Amerika şöyle demiş, Rusya böyle demiş ya da böyle yapmış, Avrupa şunu demiş filan çok geçerli olan şeylerdir. Samimiyete davet etmek lazım. Biz Türkiye-Suriye ilişkilerinde yaklaşık 3 milyona yakın mülteci barındırıyoruz. Dün işte Avrupa Birliği ile ilgili Sayın Başbakan'ın da katıldığı işte ortak basın toplantısını takip ettik. Daha evvel Avrupa Birliği'ndeki işte devlet başkanları zirvesinde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine baktığımızda işte geri kabul anlaşmasının işte yapılacak yardımlar falan Türkiye 3 milyona yakın Mülteciyi sadece Suriyeli, daha evvel Irak'tan, işte Bulgaristan'dan, Romanya'dan, efendim Bosna'dan, Kırım'dan. Yani bu ülke böyle bir ülke. Bizim inancımız, değerlerimiz bu. Başta ifade etmiştim. Dün İspanya'daki PSV taraftarlarının da mültecilere tavrını gördük. Biz farklı bir milletiz, farklı bir değerlerimiz var.
Evet.
Yani
Hatta o mülteci krizinde de Sayın Davutoğlu'nun amaç para değildi diyerek altını <laughs> çize çize
hayır, biz zaten bu harcamayı yaptık. Yani daha henüz bir şey görmedik.
fazlasıyla.
Onun için yani Rusya-Suriye ilişkileri temenni ediyorum ki yani Esad'ın gitmesiyle Suriye kendi iç bütünlüğü içerisinde toprak bütünlüğünü koruyarak kendi iç sulh sükûna ulaşır diye temenni ediyorum. Bir işaret fişeğidir.
Evet.
Yani 4-5 yılı aştı. Yüz binlerce insanın öldüğü, milyonlarca insanın sürgünde olduğu, mülteci duruma dönüştüğü bir katliam yaşandı. Bir diktatörlüğün ötesinde bir katliamdır. Rabbim hayırlarla vesile etsin diyelim yani.
Tabii çok az bir vaktimiz kaldı ama sizde tabii çok önemli görevleriniz var. Bayındırlık ve iskan noktasında önemli görevler yapıyorsunuz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne konuşmadan geçemeyeceğim Sayın Vekilim. Hakikaten 4 milyar bir rakam. Biz şöyle bir baktığımızda geçmişte 2,5 milyar lira IMF'den istediğimiz günleri de hatırlıyorum yani hafıza.
Ne 2,5 milyar, 100 milyon dolar, 200 milyon dolarları istediğimiz zamanlar var.
<laughs> Evet, şimdi Yavuz Sultan Selim'i şöyle bir kısaca konuşmak gerekirse 2-3 dakikaya sığmayacaktır ama önemli hamleler var, neler söyleriz?
Yani şimdi hem Yavuz Sultan Selim Köprüsü hem Avrasya Tüneli ve hem de İzmir Körfez geçiş yolunu birlikte 2016 içerisinde işte Ağustos ayı gibi Yavuz Sultan Selim'i hizmete alacağız. 8 şeritli bir yol ve günde 300 bin araçın, yılda yaklaşık 110 milyon aracın geçeceği şekilde, yani 8 şerit, yani 4 gidiş 4 geliş, ortada bir de tren hatları var ki dünyada bu anlamda en önemli ve en büyük köprülerden bir tanesi.
Evet.
İfade ettiğiniz gibi 4,5 milyar liralık bir harcama ve 10 yılda işletip geri devredecekler. Yani böyle de bir enteresan bir özelliği var. Ben yani bir milletvekili ve aynı zamanda Bayındırlık İmar, işte Turizm ve Ulaşım Komisyonu Başkanı olarak şunu önemsiyorum. Bize hem birinci, yani hem Atatürk hem Fatih Sultan Mehmet'te ki trafik yoğunluğumuzu azaltması, benzin tasarrufumuzu çoğaltması, kirletici egzoz gazı yani emisyonun azaltması açısından bu çok önemli. Bir de insanların saatlerce trafikte kaldığı bir tablo içerisinde Yavuz Sultan Selim'i önemsememiz gerekir. Arkasından yani rahatlayacak derken bizim esas rahatlığımız bence şu anda aslında en büyük Marmaray'dır.
Rahatlayacak değil mi trafik bayağı?
Avrasya ile de bir, yani düşünün ki Yeni Kapı'dan, Kazlıçeşme'den 10 dakikada Göztepe'desiniz. Yani 1,5 saatlik yolu 15 dakika indirecek.
Evet.
Avrasya da ciddi anlamda rahatlayacak. İstanbul için bunlar önemli. Ama İstanbul yani bu zenginleşmesi, yani işte araba sayısına baktığımızda Hala dünyanın zengin ülkelerine göre daha az ama geçmişe baktığımızda neredeyse 10 milyondan 20 milyona çıkmış araba sayısı Türkiye'de. Dolayısıyla bu AK Parti hükümetlerinin bir başarı hikayesidir ama buna göre otoparklarımızı biraz daha artırmak gerekir. Tabii ki İstanbul Yavuz Sultan Selim trafiğimize rahatlık getirecek. Avrasya'da çok ciddi bir rahatlık getirecek. İnanıyorum ki inşallah İstanbul'a 2016'da hayırlı olsun diyeceğiz.
Ya çünkü bu anlamda hep hani yapımı bile çok tartışıldı bazı çevreler tarafından. Yani ne gerek vardı denildi ama işte yapıldıktan sonra da
Ben mecliste bir parti, yani bazı partilerimizin buna karşı çıktığında size söylersem, yani onlarla ilgili verilmiş önergede ben o zaman Çevre Komisyonu Başkanıydım. Şunu söylemiştim cümlemde, oradan geçerken hangi yüzde geçeceksiniz ve nereye bakacaksınız diye merak ediyorum demiştim. Ve zannedersem bizden önce onlar geçerler oradan tahmin ediyorum yani.
evet. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun, var olun değerli katkılarınız için. Bizlere gündemdeki gelişmeleri yorumladığınız için çok sağ olun efendim.
Kolay gelsin.